Logaritma sorularıyla devam ediyoruz. F iki artı ln k, ln altı k ve f eksi bir ln dört m, ln on iki k olduğuna göre k'nın m cinsinden ifadesi nedir şeklinde bir soruyu çözmeye çalışacağız bugün. Şimdi konu logaritma sorusu ama işin içine bir de ters fonksiyon giriyor. Dolayısıyla önce ters fonksiyonumuzla soruya giriş yapmam lazım. Şu fonksiyonumuzun tersi alınmış. Biz bir daha tersini aldığımızda ne bulacağız? F ln on iki k o da eşittir ln dört m'i bulacağız. Şimdi bunu elde ettik. Bir de buraya bakalım. Şimdi demek ki bir fx'imiz var ve x yerine bir sayı yazıldığında, mesela iki artı ln k yazıldığında ln altı k çıkmış. Ln on iki k yazıldığında ln dört m çıkmış. Birini kendimize başlangıç seçmek zorundayız. Ben bunu başlangıç seçiyorum. Yani buna x diyorum. X eşittir iki artı ln k ise x eksi iki ne olacaktır? Ln k olacaktır. O zaman ben şöyle diyebilirim. Bu fx fonksiyonu ln altı artı ln k'dır. Bakın şu ln altı nasıl yazarız? Çocuklar hatırlayalım. Ln altı artı ln k diye yazarız. Ln k yerine tekrardan diyorum ki ln altı artı x eksi iki. O zaman x gördüğüm yere ln on iki yazarsam kim elde edecekmişim? Ln dört m'i. Bunu getirelim. Burada bir yerine yazalım. İse diyorum f ln on iki k eşittir ln altı artı ln on iki k eksi iki eşittir kim o zaman? Ln dört m. Peki devam edelim. Burada ln altı artı ln on iki k hepimiz hatırlıyoruz. Toplam ifadesinde çarpmaya dönebiliyorum logaritmada. Ln yetmiş iki k ikinin yerine de ln e kare yazabilirim. Önemli olan zaten nokta bu. Eşittir ln dört m olacaktır. Devam edersek e, logaritmada çıkarma işlemlerimde bölmeye gidebiliyordum. yetmiş iki k bölü e kare o da eşittir ln dört m yazabilirim. Ve sorumu yakaladım. Şu içerideki ifade şu içerideki ifade eşit olacak. yetmiş iki k bölü e kare dört m olduğuna göre o zaman mesela yetmiş ikiye dördü sadeleştirdik. on sekiz olacaktır. Soruya bakıyorum. K'nın m cinsinden diyor. E, K'nın m cinsinden diyorsa K'yı yalnız bırakalım. Ne yapar? İçler dışlar yapmaya, yaparsak m çarpı e kare bölü on sekiz şeklinde bir sonuca ulaşmamız gerekiyor.